Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kullanmış olduğum saç ürünlerinden bahsedeceğim. Ee, bu saç ürünleri neden kullandığımı ve nasıl etkilerini gördüğümü ve ne işe yaradıklarını anlatacağım sizlere. Şimdi dilerseniz videoya başlayalım. Şimdi öncelikle neden size saç videosu çektiğimi anlatmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü benim saçlarım aşırı boyadan ve açıcıdan maalesef ki yandılar ve koptular arkadaşlar. Ve ben yaklaşık dört beş aydır saçımı düzeltmek için birçok bakım ürünü kullanıyorum. Kestirdim, boyatmıyorum şu anda. Sadece bir kere boyattım. Bunun için video çekmek istedim. Kullandığım ürünleri ve benim gibi problem yaşayan, saçlarını kaybetmiş, yani kopmuş, yıpranmış, zarar görmüş insanları da hani belki bu videoyu izlerlerse onlar için de belki bir deneyim olur. Ürünleri görmüş olurlar ve hani onlar için bir fayda olur diye şu an size bunu çekiyorum yani bu kadar. Dilerseniz şimdi başlayalım arkadaşlar. Ee, saçlarımı şu an normal duş aldım. İşte bu kullandığım ürünlerin bazılarını kullandım saçlarıma. Normal kuruttum. Şu an saçımın kendi hali ve benim saçlarım o kadar e, kötü bir şekilde koptu ki arkadaşlar şuradaydı. Yani gerçekten bakın şu, şu var ya şu şuradaydı yani. Hani şu kadar bu saçı uzatabildiğim için çok mutluyum öncelikle. Ee, yani bu şu an kısa gibi geliyor ki kısa zaten saçım şu an ama benim için şu an bu saçın uzamış olması bile bir e, mucize gibi bir şey. Şimdi şampuanla başlamak istiyorum size arkadaşlar. Bu Revox'un e, biyotin ve kolajen içeren at kuyruğu bitki özü şampuanını aldım ben. E, bunu Ağustos'ta aldım ve bu bitti arkadaşlar. Yani e, şu kadar bir şey falan kaldı. Tekrar alacağım bunu. Ben bütün hani e, bunu kullanmadım sürekli. Çünkü bu biraz saçı kurutuyor ve saçım biraz daha neme ve hani yağa da ihtiyacı olduğu için hep bunu kullanmadım. E, ne kullandım? Normal e, market şampuanı kullandım. Normal başka şampuanlar da kullandım. Ama bunu önermek istiyorum size. Bir tane biyotinli bir şampuan mutlaka mutlaka alın. E, bunu haftada iki üç kere falan kullandım ben. E, iki kere falan uyguladım her yıkamada. Böyle bol köpürttüm, biraz beklettim, işte masaj yaptım falan. Çünkü bunlar da çok önemliymiş aslında. Ee, bunlarla birlikte tabii ki vitamin, beslenme, yani bu gibi takviyeler de alırsanız sizin için çok daha iyi olur. Benim için bu süreçte bir mucize olan size ürünü göstereceğim. Yani bu, bu inanılmaz bir şey. Bu var ya, bu hayat kurtarıyor arkadaşlar. Bu Super Products ee, içinde on iki tane falan yağ olması lazım arkadaşlar. Saç ve saç derisini beslemeye yardımcı olur. Günlük veya haftalık bakıma uygundur. Ee, saçınıza fark edilir yumuşaklık ve parlaklık sağlar ve saçı uzatma etkisi olan bir e, maske ya da maske diyebiliriz buna. Şöyle bir şey arkadaşlar. Bakın yarısını kullanmışım zaten yani. Böyle vazelin gibi bir şey. Ee, ben bundan çok memnunum ama bunun şöyle bir özelliği var. Bu e, saçtan çok e, kolay çıkmıyor. Yani zor çıkıyor bu saçtan.
E, ben bunu haftada iki üç kere kullandım. Genellikle hep kirli saça uyguladım. E, saçımı geliyordum işte mesela işte o gün saçımı yıkayacaksam saçımı bunu sadece ve sadece diplerine sürüyorsunuz bu arada. Çünkü uçlarına sürdüğünüz zaman dökme yapıyor bence uçlarda. E, diplerine çok az uyguladım. Komple böyle masaj yaptım. İşte bağladım. Bir saat falan bekledim ya da işte iki saat bekledim. Yani o tamamen size kalmış artık. E, sonrasında yıkadım. Yıkarken de yani üç dört kere falan şampuanla yıkadım. Çünkü dediğim gibi yani o yağ biraz e, geç saçtan çıkıyor. Onun için normal bir şampuanla yıkayın. Sonra mesela bu e, biyotinli, kolajenli şampuanla yıkadım. Bence bu bunun bütün yağını alıyor gibi hissediyorum ben. Yani ben hep bununla yıkadım saçımı bunu kullandıktan sonra. İlk önce normal bir şampuanla, market şampuanı, sonra bununla yıkadım iki kere falan. Ben çok etkisini gördüm. Bunu çok da memnun kaldım. Yani tavsiye ediyorum ve ben bunu hala kullanmaya devam edeceğim. Çünkü saçımın şu an uzamasını istiyorum ve baya baya uzamasını istiyorum yani. Bu bu şekilde arkadaşlar. Sonrasında e, bütün bunları kullandıktan sonra mesela duştayken bu Dermokil'in bir tane saç bakım maskesi var. E, kil, argan yağı ve bitkisel keratin içeren bir e, saç bakım maskesi. Bakın. Bunu da yani üç dört aydır kullanıyorum. Bundan da çok memnunum. Bu normal. Hani böyle her zaman kullanmıyorum bunu. Çünkü bu süreçte şunu fark ettim. Saçınızı yani yumuşatmak bile e, saçı döküyor arkadaşlar. Saçım çok döküldü benim. Baya baya döküldü. Bu Gliss'in e, sıvı saç bakım kremi. Bunu da saçım kolay taransın diye kullandım ben. Mesela saçım çok dolaşıyor benim. Çünkü saçımın kıvırcık bir yapısı var. Benim kıvırcık veya dalgalı da diyebiliriz. E, bunu normal e, saçımı tarayacağım zaman ki çok böyle ıslak bir şekilde taramadım. Çok aşırı ıslak bir şekilde saçımı kurutmadım ki hani saçım yanmasın ve yıpranmasın daha fazla. E, bundan da memnunum. Yani bunu çok severek tavsiye ediyorum sizlere. Bunu kullanabilirsiniz. Saçınızı açmak için, taramak için. Urban'ın e, biyotin ve kafein içeren bir tonik spreyi var arkadaşlar. E, saç güçlendirici ve sağlıklı uzamaya yardımcı dökülme karşıtı bir sprey tonik. Bundan çok memnunum ve kokusu da çok hoşuma gidiyor. Ve farklı bir kokusu var bunun, böyle bir nane gibi, ne bileyim, kafein içeriyor zaten. Böyle hoş aromatik bir kokusu var. Bunu da çok tavsiye ediyorum sizlere. Ee, bunu da saç dipinize uyguluyorsunuz. Ee, durulamanıza gerek kalmıyor. Ee, vegan bir formülü var zaten. Ama ben bunun e, şampuanını ve maskesini de kullanacağım arkadaşlar. O seri yani maskesi, toniği, işte e, peeling, e, saç kremini hepsini kullandığım zaman da ayrı bir video çekerim sizlere tekrar isterseniz eğer ki. Çünkü çok merak ediyorum. Yani bunun e, yorumlarında ve bununla alakalı video izlediğim zaman hani seri olarak kullanırsanız çok daha iyi olacağını söylüyorlar. O yüzden ben bunu bir deneyeceğim arkadaşlar, seri olarak kullanmayı. O zaman da zaten size söylerim tekrardan. Bundan da çok memnunum dediğim gibi. Şimdi geçiyorum diğer bir ürüne. Elsev'in ee, Saç bakım kremi kırık uçları onarır, saç boy ve uçlarını güçlendirir, durulanmaz. Ya ben bu süreçte durulanmayan şeyleri kullanmayı tercih ettim. Çünkü saçımı çok yıkamak istemiyorum. Çünkü gerçekten saçım çok dökülüyordu. Ee, o yüzden e, bundan da çok memnunum. Bir kere kokusu çok güzel. Böyle hafif, saçı yağlandırmıyor. Uçlarına bile, yani diplerine bile e, sürmüşlüğüm var bunu. Böyle çok hafif bir şekilde. Bundan da çok memnunum. Sonrasında bir yağ olarak da Eldor'un bu e, Hindistan cevizli e, yağını kullandım. Ama bence Pantene'in çok daha güzel arkadaşlar. Yani bunu kullandım. Bundan da memnunum ama Pantene'in o argan yağı, işte o onarıcı yağ terapisi serisi çok çok daha bence bundan güzel. Aklınıza bulunsun. Bir de e, Be Beauty'nin, Gratis'in kendi markası bu. Saç bakım sütünü kullandım ben. Bunu çok, yani bu bitti yani bitti bitecek. Bunu çok sıktım ben bir dönem ve bayağı. E, saçı ağırlaştırmıyor. E, nem ve parlaklık etkili ama yani Elseve çok daha iyi bence. Hani bunu kullandıktan sonra bunu çok kullanmadım yani, o kadar diyeyim size. E, saçımı şu an hani şöyle şöyle yapabiliyorum. Yani şöyle falandı. Çok ciddiyim. Yani şöyle yarısı ya yarısı yoktu Allah. Yani psikolojik ben çok kötü etkiliyor. Ee, dediğim gibi beslenmeye dikkat ederseniz, e, vitamin takviyesi alırsanız çok daha etkisini görürsünüz. Diyeceklerim şimdilik bu kadar. Ee, kanalıma abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Ee, teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.